Merhaba, ben Mehmet Eralp. Yarışmaya İskenderun Teknik Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Mekatronik bölümünden katılıyorum. İnsanlık yararına teknolojiler kapsamından girdiğimiz projemiz hasta bakıcı dostu multifonksiyonel bir tekerlekli sandalyedir. Takımımız mucitler, takım üyelerimiz ben Mehmet Eralp ve Mehmet Altuğ Hayta olmak üzere iki kişilik bir gruptan oluşmaktadır. Danışman hocamız Hasan Avlar. Projemizin fiziksel özellikleri standart bir tekerlekli sandalye fonksiyonlarına sahip olup aynı zamanda koltuk kısmının yükselme fonksiyonu eklenerekten normal standart bir sedye yükseltisine kadar yükselebilmektedir. Sırt ve ayaklık kısmı tamamen açılarak tam bir sedye fonksiyonları da kazanmaktadır. Bunun yanında sedye fonksiyonuna geçtiği zaman tekerlekten doğan boşluğu kapatmak için her iki yöne de yaklaşık bir 10 santim kadar sedyenin kaydırılmasıyla yatakla sedye arasındaki boşluğu kapatacak bir mekanizma mevcuttur. Projemizin fikri nasıl ortaya çıktı? Projemiz minimum fiziksel güç kullanarak ve hasta için minimum sarsıntı baz alınarak hastanın yataktan tekerlekli sandalyeye aktarımını kolaylaştırma bazında hazırlanmış bir projedir. Yalnız bunun yanında getirdiği ekstra avantajlar da mevcuttur. Nelerdir bu avantajlar? Örneğin hastanızı hastaneye götürdüğünüz zaman çok basit bir pansuman dahi olsa tekerlekli sandalye üzerinde yapılamayacağı için pansuman için tekerlekli sandalyeden yüksek sedyelere aktarma zorunluluğu ortaya çıkmaktadır. Ve bu bir kişiyle kolaylıkla sağlanabilecek bir durum değildir. Ama bizim ürünümüzle, yani projemizle hastayı hastaneye götürdüğümüz zaman pansuman yapılacaksa eğer yükseltisini ve tamamen sedyeye dönüştürülebildiği için açılmasını sağlayaraktan pansuman ya da muayene gibi çeşitli fonksiyonları sandalyeden sedyeye aktarma gereksinimi duymadan yapılabilecektir. Bunun haricinde mekanik özellikleri kapsamında sedyeye dönüştüğü zaman yatakla sandalye arasındaki tekerlek boşluğunu da kapatabilmek için sedye kısmının alt tarafına sağa ve sola 10-15 santimlik bir kızaklama, kayma sistemi eklenerekten aradaki boşluk kapatılaraktan hastanın aktarımını kaydırma yöntemiyle çok rahatlıkla bir ya da iki kişi sağlayabilecektir. Bu fiziksel güç gereksinimi minimize ettiği için Hem hasta bakıcıların fiziksel zorlanması hem de hastanın yatar konumda aktarımını sağlayabildiği için fiziksel olarak minimum hasarla sandalyeye aktarımını sağlayacaktır. Bu tamamen yatalak hastalar ve cam kemik hastalığı gibi sarsıntıya duyarlı olan hastalar için son derece faydalı bir ürün olacağını düşünüyorum. Başarılar yarışmada diğer arkadaşlara.